Hepinize merhaba pamuk şekerlerim. Bugün sizlerle birlikte benle beraber hazırlanacaksınız. Bu arada artık lakabınız, yani ben sana lakap taktım. Pamuk şekerlerim. Şimdi üstümü giydim. Güzel bence. Böyle. Şuradan göstereyim. Şöyle göstereyim. Altıma bir kot, üstüme de bir sivit. Güzel oldu diye düşünüyorum ben. Woohoo! Arkadaşlar şimdi ben hızlandıracağım çünkü videonun süresi bitiyor. Woohoo! Hızlandırdım. Şimdi şey yapacağım. Woohoo! Tamam, geldim. Şimdi saçımı yapacağım. Böyle bir gidelim. Tamamdır. Şimdi böyle. İlk başta tarayacağım. Tarayacağım. Saç. Tarıyorum. Saçımı taradım. Şimdi kabartacağım bunu. Kabartma şeyi. Kabartacağım. Az kabartmayı seviyorum. Yani az kabartmayı seviyorum ben. Şimdi kabarttım. Tıkladım. Şimdi bu plastik küpelerimi takacağım. Bekleyin şöyle göstereyim. Şimdi şu plastik küpelerimi takacağım. Şöyle. Tamam. Bunu taktım. Bir saniye takamamışım. Tamam. Sıra şunda. Şeker. Merhaba, plastik küpelerim burada. <laughs> Şöyle plastik küpelerim var. Böyle. Şimdi bunlarla YouTube çekeceğim. Neyse şimdi. Nasıl olmuşum bacım? Bir yorumlarda yazın. Hadi şöyle bakma yap. <laughs> Onu yapmak istiyorum. Artık her tarafta böyle yürüyorum. Ben yataktan yatağa atlayacağım. Oh, what? Tamam. Su. Lan. <laughs> Saçım kabarık olmuş. Arkadaşlar ben gidiyorum. Bay bay.